Şimdi Nata varken saf da çok bir işe yaramıyor. Ya sen ne yapıyorsun ya? Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Uzun zamandır Moskov oynamıyordum. Bu arada klasik girdim, onu da söyleyeyim. Saat sizi şöyle göstereyim abi. Saat 1. Barcelona'nın maçına <laughs> aldandım. Yoksa erken çekecektim. O yüzden klasik girmek zorunda kaldım saat geç olduğu için. Bizim çocuklar da çıkmış zaten. Tek de girmek istemedim. Diyelim de biz bunu ben nasıl keseceğim oğlum bunları? Balmont, Nata, Uranüs, Harit. Neyse bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hemen gidelim abi lane'imize. Moskova'da oynamayalı çok oldu ama inşallah bir şeyler yaparız ya. Karşıda da ADC var. Clint buraya gelecek. Tamam. Oyun başı dayak yeriz. Safı yok. Duvar dibi oynarsa parçalarım onu. Bir şeyler yaparım. Takımdakilerin ligleri neydi? Göremedim bu arada. At kanka skillini de. Şöyle şuna sektire sektire vursak. Güzel takas. Orada dur kankam. Orada dur, orada dur, orada dur. Geliyorum. At fiskeni. Öleceğim. Saf basıp çıkmam lazım. Hop. Anan avradını ya. Uf, yapacak bir şeyim yok. Güzel oynadık ama onun biraz daha şansı yaver gitti. Şunun sesi kısık galiba. Uranüs bir level miydi? İyi görüp geldi oraya. Helal olsun. Şimdi ne alacağız? Önce bir fırtına alalım. Şu an yanlış oynuyorum. Bunun menzili fazla ya, vuruyor bana. Bunu duvarın dibine atmam lazım da. Oğlum bu çok vuruyor ya. Benim şu çime girmem lazım. Tamam. Ne diyor bunlar? Clint'in Q'su vuruyor bu arada. Çimde olsanız da olmasanız da sizi görmemese de vuruyor.
Yapış oraya. Güzel lan. Ulan bir insan hiç mi unutmaz Hero'yu? O WQ'yu gördünüz değil mi? Nasıl yapıştırdım? Bana geliyorlar büyük ihtimal. Base atacağım. Oraya oynuyor musunuz? Balmond saldır kankam. Saldırmadı peki. Gelmiş bunlar. İyi ki base atmışız. Clint'i düşürdük düşürmesine de. Oyun uzarsa bunlar beni parçalar. Sıkıntılı pikleri var. Nerede acaba Clint? Buna direkt agresif yapacağım. Ama çime çekmeye çalışıyor gibi geldi. Arkası var galiba. O yüzden gitmeyelim. Tamam minyoncuk. Hadi tek attı ya, minyona bak. Şu skillini bir vursun da. Burası yok. Abi baksana Hero'nun menzili var ya. Önde de olsam şu an gidemiyorum yani. Yapış kankam. Beni kimse görmeyecek mi? <laughs> Ben ne yapayım yani? Böyle sürekli öleceksem işim var. Şu an bedava kill aldı o Clint. O parayı da sömürdü. Aha. Neyse iyi var, minyonun parasını aldık. Ve farm farkı kapandı. İtem bitirecek. Ben de bitirdim. Ama ezdiğim adam öne geçince bir tık kötü oluyor. Aslında itemim bitmişken şuna bir şekil yapabilirim ya. Açılmıyor ki. Geldi gene vurdu. Herit de yok. Görüşüm yok. Niye kimse benimle oynamıyor? Herit orada, sesi geldi. Çık kankam çık, öyle bir giriş yok. Ne yapıyorsun? Niye çıkmıyorsun bebeğim? Niye çıkmıyorsun? Allah Allah. Gelmeyin vallahi gelmeyin. Ben tek daha iyi oynarım ya. Ey Allah'ım ya. Sen hayırdır ya? Gelmiş şekil yapıyor orada.
Herit yok. Kagura niye görüş veriyorsun oğlum? Ya oğlum bunlar hiç oyun bilmiyor. Clint gelmiş, çıkacağım. Kral geri çekil atıyorsunuz, giriyorsunuz ama. Abileri gelecek şimdi, bak çık geri. Ha da kovalıyor. Arka geldi. Çıkacağım ben. Bir de çıkın oyundan. Oh, hepsi gelmiş. Kimse zıplamadı. Dı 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 dı. Helal lan. Onu görmedim bak. 9 level mi? Bunu atma, rezil etme beni. Kral yapacak bir şey yok. Canım yok. Herit geldi, çıkmam lazım. Nata gelse patlayacağız burada da. Hadi hayırlısı. Az oyun uzasın da belki bir şeyler yaparım ya. Ya. Korktum, başıma geldi. Hero'yu da bilmiyor çocuk ya. Şurada bir ses geldi. <laughs> Çaldım. <laughs> Şunu alayım ben. Kral bırakın aboneyi de şu oyunu alalım bak. Şimdi benim ne almam lazım? Ben bir kritik alacağım. Ondan sonra bir doğru rüzgarı alacağım. Nata var. Sıkıntı.
Kaplumbağa yakında dirilecek. Takım arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
Güzel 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 güzel. Öldü öldü. Lan W vuramadım mı ben? Yo, saf mı bastı o? W attım çünkü. Nata geldi. Lan nereye götürdün?
Kana doymuyor.
Nata şuradasın değil mi?
Takımın bir kule yıktı.
Clint geldi. Onu da keserim. Ah! Ulan Nata free topluyorum var ya. Neyse geçelim buraları. Özlemişim Hero'yu var ya şu an. Ah. <laughs> Ulan Granger bizi ne hale soktun. Gerçi çok da bilmiyordun sen de. Balmont iyi farm yapmış. Gel Erit. Bir tane vurayım kafana. Bir tur daha geldi. Onu da itelim hemen.
Kuleniz saldırı altında.
Gözüm Tigreal'da. Çık geri.
Geri çekil.
Oğlum Nata var bak, ben duvar rüzgarı almadan giremem. Şu an benden geride olduğu için almıyorum erken de. Orada girmezler ya. Bence maviyi de almalıyım. Almışlar. Aman Nata aman. Ünlem çıktı kafamda. Var ya, küçük bir boşluk bulursam eğer TF'de bana fokus atmazlarsa alayını biçerim. Gel Balmont. Gel oğlum hadi. Lan ulti? Ya abi. Ya neden? Ha? Moskov'dan medet umarsın ancak. Bu arada ultisi var mıydı yok muydu bilmiyorum. Ben öyle bir tepki verdim ama.
Belki dedim hata yapar dedim. W ile gelir dedim ama. Öl kanka. Şunu alayım hemen. Ne lordu oğlum? Yok gel geri. Nata var. Gene Safat'ta. Bunlar ne anlatıyor ya? Şu midi de itelim de şu Balmond'un farmı çok ya. <laughs> Yamuldu. Doğa rüzgarı da bitti. Bir tık ne alalım? Bir tık, bir tık, bir tık. Kanat alsam mı acaba? Ver bana kanatı. Ne yapıyor oğlum bunlar? Double attı. Alta gideceğim. Ulan doğa rüzgarı da işlemiyor ki anasını satayım. Adamdan 3K öndeyim. Vurduğu hasara bak. Gir orada geliyorum. Onu alsaydım var ya. Herit yok ortada. Tamam, Herit'le bitti. Aldık biz bunu. Güzel. Saldır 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 saldır. Alayını biçerim şu an. Önümde durun yeter. Baksana hasarı. Şu maviyi alsa mıydım ki? Direkt saldır, direkt saldır. Böyle sektire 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 sektire. Öldün mü? Ölmedi. Bin canı kaldı. Oğlum bak Nata var. Yanımda durun. Tamam, minyon yok mu? Minyon yok. Benim manam yok. Geliyor tekrar. Mide iteceğim. İtemeyeceğim. Bu can fullemiş. Tamam. Bana mavi lazım. Şunların mavisini alacağım. Geleceğim mi Balmond? Hadi be mavi, bir çıkmadın be kardeşim ya. Tamam, mavi aldım. Şuradan red'i alsam iyiydi ama.
Ne yapıyor bu ya? Saf maf basmadım. Belliydi onun çünkü. Sisi erken atıyor. Hadi oğlum alacağız. Kim kaldı lan eski Moskov'dan? Vur kanka, vur vur vur. Bir base atayım, şu manamı da bir fullleyeyim de. Aslında build'im çok iyi değil şu an. Sakin ol reis. Kuleleri yumrukluyorsun. Alayını keserim, alayını. Gel geri gel. Tamam gel geri, gel geri, gel geri. Balmont geçer misin buradan? Biriniz geçin lan. Hadi aslanlarım benim, yaparsınız. Bak Balmont savaşıyorlar orada, gel. Kimse gelmiyor. Aynen, saf olduğu için double atmamıştım zaten. Bunun şimdi safı yok. Şunu görsenize kral. Oğlum ne varsa attın be. Merhaba. Yemedim o W'yu cidden. Tamam kes onu. Bende kalıp kalmaması önemli değil. Bıraktım zaten ölecek diye. Hemen gel kral. Oraya da bir ultileyelim. Minyonların canı gitsin. Aa, çimde biri var. Ananı avradını. Ha, tutmuş lan. İyi güzel. Kagura 3 sende kanka. Saldır. Hayırdır kral, beni mi keseceksin? Yapışırsın duvara. Komik. Ölmez. Buraya giremez miyiz la? Oo, bu çok yavaşlatıyor beni. Mavi yok. Gir tamam, orada gir. Geliyorum. Ulan 4 kişiyiz var ya. Lord mu tanklayacağım oğlum burada? Ah be. Kaçtı.
Ya W ile bir anda hasar vururum diye düşündüm ama vuramadım. Oranı şuralardaydı. Neyse ben bir base atayım. O Lord'u alacaklar. Maç bitecek ama yapacak bir şey yok. Lord'dalar.
Lord'a saldır.
Red'im de yok. Lord, Lord, alo.
Lord'a saldır.
Ona uğradın. Ölüyorduk lan az daha. Hayırdır? Hemen geliyorum hemen. Şu doğa rüzgarına 50 saniye var değil mi? Abo para yok. Tüh. Pişman oldum sattığıma şu an.
Kuleniz saldırı altında.
Zırh delme alalım. Lord geliyor. Ben Lord'a gideceğim. Ne kadar var bitmesine? 300-400 gold çok var ya. Tüh, kötü oldu. NATO öyle değil mi? Tamam. Ya bir git oğlum ya.
Kuleniz yıkıldı. Saldırı altında.
Bu ne la?
Kuleniz saldırı altında.
Ölmüyor ya la adam. Ne Balmont'muş. Ne oldu? Nereye gitti o? Ölmedi mi? Ölümsüzlüğü mü var? Yo. Nasıl kaçtı o çocuk? Saldır la şunları. Saldır bak. Sen bir yapış kankam oraya. Şimdi doğru rüzgarını sattık biz de. Ha tabii koşu öleceğiz ya. Benden ayrılmaması lazım Tig'in. Şimdi Nata varken saf da çok bir işe yaramıyor. Ya sen ne yapıyorsun ya?
Şu an saldırmamız lazım. Bak cidden şu an saldırmamız lazım. Tamam o da öldü. Gir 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 gir, biter maç. Bırakın bak Uranüs oyalamaya çalışacak. Tamam siz kesin onu, ben gidiyorum. Gidemedim. Gir kanka gir kanka. Atmayacağım W'mu. Vur kanka vur kanka vur kanka. Direkt bozarım W'sunu. Kule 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 kule. Allah'ım. Allah'ım. Moskov musun be? Cidden Moskov musun be? Ya sonlara doğru takım da iyi oynadı. Başta kötü oynadılar ve 4 kişi oynadık yani. Uf. Güzel maçtı. Hasarımıza bakıp çıkalım. 168K ananı avradını. %85 kule hasarı. Çok iyi lan. Bu kadar vuracağımı tahmin etmemiştim ben. Güzel oynadık. Elimize sağlık. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Abone olmayan arkadaşlar varsa abone olursa beni mutlu eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.